MasterChef Türkiye'de büyük bir gerilim yaşandı. Yarışmanın iki iddialı ismi Ayşe Ekiz ve Deniz arasında başlayan tartışma kısa sürede büyüyerek kontrol edilemez bir hale geldi. Sözlü atışmaların giderek sertleşmesiyle iki yarışmacı arasında ağza alınmayacak ifadeler kullanıldı. Bu gerilim dolu anlar stüdyoda soğuk rüzgarlar estirdi ve izleyicileri ekran başına kilitledi. Tartışmanın doruk noktasına ulaşmasıyla birlikte jürinin sabrı taştı. Mehmet Şef duruma müdahale ederek hem Deniz'i hem de Ayşe'yi programdan kovma kararı aldı. Mehmet Şef'in bu kararı stüdyoda adeta şok etkisi yarattı. Ancak Mehmet Şef'in Ayşe'ye yönelik söylediği sözler olayın dramatik boyutunu daha da artırdı. Mehmet Şef Ayşe'ye dönerek "Köyüne geri dön" dedi. Bu sert çıkış hem Ayşe hem de izleyiciler için büyük bir hayal kırıklığı ve üzüntü kaynağı oldu. Ayşe Ekiz, Mehmet Şef'in bu sözleri karşısında gözyaşlarına boğuldu. Kendisini haksızlığa uğramış ve aşağılanmış hisseden Ayşe, yarışmadan buruk bir şekilde ayrıldı. Deniz de bu tartışmanın ardından programdan uzaklaştırıldı ancak olayın yankıları uzun süre devam etti. Bu dramatik anlar MasterChef Türkiye tarihine unutulmaz bir olay olarak geçti. Ayşe'nin köyüne dönmesi gerektiği yönündeki sözler sosyal medyada geniş yankı buldu ve izleyiciler arasında büyük bir tartışma başlattı. Pek çok kişi Ayşe'ye destek mesajları göndererek onun haksızlığa uğradığını savundu. Bu olay programın tarafsızlığı ve adaleti konusunda önemli soru işaretleri doğurdu.